Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox asansör oyunumuzda yine her zamanki gibi bir tane asansöre bakım yapmaya gideceğiz. Şöyle kıyafetim giyinik zaten. Şöyle çıkalım odamızdan. <clears throat> Bir tane asansöre bakım yapacağız. Şöyle 0. kata inelim. Hemen hızlıca bakımımızı yapalım. Asansöre etiketimizi verelim. Oyunun linki açıklamada ve yorumlarda var. Siz de gelebilirsiniz. Benle oynayabilirsiniz. Çünkü ben oyunda hep aktif oluyorum zaten. Şöyle otoparkımıza gidelim, arabamızı alalım. Şöyle. Şuradan şuraya arabamızı alalım. Şöyle çalıştıralım arabayı. Asansörden mi çıkarsam acaba? <coughs> Ya da yok, şuradan çıkartırım ya, bekle. Tamam. Da biraz öksürüyorum, kusura bakmayın, hastayım. Şöyle. Arabalarımız da bayağı iyi ya. Elevators falan yazıyor. Gayet güzel. Şu binamızda bir asansöre bakım yapacaktık. Şuraya mı çeksek? Hayır, şuraya çekelim. Açalım kapıyı. Şöyle bir alet çantasını alalım. Şuna bakım yapacağız. Şöyle. İlk başta direkt hiç çağırmadan kuyusuna bakalım, zaten asansörümüz yukarıda. Evet, tamponlar güzel ve biraz büyük görünüyor. Şöyle bir bakarsak kuyuda ışık da yok. Şöyle bir bakarsak çivilerine falan.
Evet, gayet sıkı, devrilmiyordu şöyle baktığımızda. Şöyle gayet sıkı görünüyor. Çivileri falan da gayet sıkı. Sıkı. Bunun da aynı olduğunu düşünüyorum. Aynen, bu da aynı. Devrilmiyor ve gayet sıkı. Şimdi burada rayımız sanki yerin içine girmiş gibi ve rayların kesinlikle yağlanması gerekiyor. Şurayı görüyorsunuz zaten. Yani kesinlikle yağlanması gerekiyor. Oraya yağlarız be. Ve ray sanki bir asansörün içine girmiş gibi. Bir yukarı çağırsak mı asansörü? Şu regülatöre bakalım. Regülatör de gayet sade, güzel duruyor aslında. Bakalım. Tamam, regülatörün şeyleri de sıkı. Gayet bu da sıkı, devrilmiyor. Bir şey olmuyor. Tamam, mantar stopumuz çalışıyor mu? Mantar stop da gayet sade ve güzel. Evet, çektik. Bir kapatalım kapımızı. Çağıralım asansörü. Evet, asansör gelmiyor. Yani mantar stop çalışıyor. Sinyal gitti fakat gelmedi. Mantar stopumuz çalışıyor. Şimdi şu ray işine bakacağım bir. Ray ne olacak? <coughs> Evet, ray yerin altından çıkıyor. Olduğunuz gibi gayet büyük bir ray. Ya asansörün kuyusunu büyüteceğiz. Asansörün kuyusunu büyütmek ama yani bayağı zor. O yüzden büyük ihtimal rayı şey yapacağız. Rayı küçülteceğiz. Ama rayı küçültmek de asansöre zararı dokunabilir. Kapı operatörleri falan güzel görünüyor. Eski ama güzel görünüyor. Şöyle kapımızı açalım. Şöyle bir inspection alalım. Şöyle camlı asansörleri çok seviyorum.
Sadece üst kapıyı aç. Tamam. Şu kapı operatörüne bak. Şöyle bir bakarsak. Şu kablo kapının açılmasını sağlayan olabilir ya da şu kapıyla dış kapı ve iç kapıyı bağlantı yapan kablo da olabilir. <coughs> Şöyle sıkıları falan güzel. Gayet sıkılar. Tamam, gayet güzel görünüyor. Tamam. Kabin üstüne bakalım. Aa, burada bir boşluk var. Yani yandan asansöre mi giriliyor anlamadım pek. Burada bir boşluk var ama. Asansörün halat. Bu neyin halatı abi? Bu sanırım asansör halatı da. Bu da ray halatı olması gerekiyor. Allah Allah. Kabin üstünde de yine ışık yok ve kapı operatörü kabinin içine mi girmiş lan? Ne olmuş buna böyle? Bir kapıyı kapasak. Sanırım kapının içine girmiş kapı operatörü. Ama kapı operatörü gayet güzel görünüyor. <coughs> Şöyle bakarsak gayet güzel görünüyor yani. Şimdi kabin üstü inspection alalım. Bu çalışıyor. Şunu bir alabilirsek. Kapı niye açıldı lan? Tamam, şimdi fiş kontak testi yapacağız. Bir fiş kontak testi yapalım. Tamam, bu çalışıyor ama asansör hareket ederken kapı operatörü kapıyı açarken bir cızıldama geliyor. Kapı operatörlerinde bir yağlanması mı gerek anlamadım. Bunlarda da bir deneyelim. En üst kata da bakmadık, ona da bakacağız. Evet, kapı operatörlerinin de yağlanması gerekiyor. Çünkü çok değişik bir ses çıkartıyorlar. Raylar ve kapı operatörü yağlanacak. <coughs> Tamam. Bu da çalıştı. Kapa. Evet. Niye durdu? Son kat sanırım. Evet, son kat. Şöyle yukarı çıkalım. En üst kata da yapalım. Bakın ray çok büyük, görüyorsunuz. Bayağı büyük. Ama rayı küçültmek, yani ray şeyden dolayı da büyük olabilir. Asansörün ağırlığından, yani asansöre uyması için belki büyük yapmışlardır. <coughs> Bu da çalışıyor. Görün. Evet, çok zor. Kabin üstü. Tamam. Asansörün ayarlarına bakalım şimdi. Şöyle bakalım ayarlarına. <coughs> Yani asansör gayet güzel görünüyor da böyle büyük bir bina için bunun bu hızı yetmez. Yani bunun yükselmesi gerekiyor. Bunu yükselteceğiz. Şöyle biraz yükseltelim bunu. 7-9'da bırakalım. Yani kesinlikle 8 yapmadık. Durun şöyle şunu da bir normale mi alsak? Normalde mi bu? <coughs> Şu ışık yok herhalde. Şunlar ışık mı? Işık olması lazım. Evet, ışık. Hızını bence gayet güzel yaptık. Bir bypass mı yapsak? Bir deneyelim. Sanki kapı kapandı. Acaba o şeyden dolayı mı? Kapı operatöründen böyle ses çıktı. <coughs> Bir daha deneyelim. Tamam, bu gayet güzel çalışıyor. Bakın kapandı. Dur lan. Allah Allah. Sonra bakarız ona. <coughs> Tamam. <coughs> Şimdi bir 4 değil mi? Tam 4. kattayız. Hı. Bence gayet güzel asansör. Yani sorunsuz şekilde. Oksiyarmış. Bugün de asansöre bakım yapmış olduk. <coughs> <clears throat> Şimdi bence gitme vakti geldi bence. Şimdi bence gitme vakti geldi bence. Benim de Türkçem çok güzeldir. <clears throat> Tamam. İstatistikler. Max 92 kere kapı açmış. Ha. Run, Horse. 28 dakika mı saat mi lan bu? 77. Tamam ya. Bence gayet güzel bakım yaptık. Bence artık gidebiliriz gibi. Buna da belki diğer videoda bakım yaparız. Son kez deneyelim. Bir şey diyeceğim. Acaba burada Luxiar yazıyor, burada Kone yazıyor. Luxiar Kone ile beraber falan mı yaptı acaba asansörü? Öyle bir ihtimal de olabilir yani. Bakın kapı kapandı ama ses geç geliyor. O bence yazılımından dolayı da olabilir yani. <coughs> Sırf hızını arttırdık diye şeyden dolayı değil. Mantar stop aradan çekiliyor mu? Çekilmiyor, tamam. Tamam. Gayet güzel. Alet çantasını alabiliriz. <coughs> Videomuz bu kadar olsun. Asansöre gayet güzel bakım yaptık. Siz de oyunumuza gelerek 16 Robux'la teknik servis yapıp alıp böyle asansörlere falan bakım yapabilirsiniz. Videomuz bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala arabayı da bir çalıştıramadım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.